Şimdi insanlarda iman potansiyeli, samimiyet potansiyeli, candanlık potansiyeli çok yüksek. Fakat insanlar öyle bir yanlış yönlendiriyorlar ki, zihinlerini öyle bir idlal ediyorlar ki, insanlar öyle ne yapacağını şaşırmış hale getiriyorlar. Mesela Cübbeli çıkıyor bir şey söylüyor, Faruk Hoca çıkıyor Bediüzzaman adına bir şey söylüyor.
Evet.
Biri başka bir şey söylüyor. Mesela Bayraktar Bayraklı Hoca çıktı.
Evet.
Gayb bilinmez diyor.
Evet.
Allah Allah. Peygamberimiz peki gaybı niye bildirdi o zaman? Kur'an'da nasıl bildirdi?
Evet.
Bak Allah size ayetlerini gösterecek, size görüp tanıyacaksınız diyor.
Evet hocam inşallah.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme o değil mi? Kur'an'da açıkça olacak olayı Cenab-ı Allah bildirmiştir ve olmuştur.
Evet. Evet hocam.
Aynısından olmuştur.
Evet.
Ve gaybı bildiririm dediği halde bana Kur'an'dan delil göstertin diyor hocam. Yani bunu nasıl bilmez? Bak biz de delili gösterdik.
Evet hocam inşallah.
Açık inşallah.
İnşallah hocam.